Herkese merhaba. Şöyle bir düşünelim. Sürekli çevrim içiyiz. Telefonlarımız bir an bile susmuyor. Her an herkesle bağlantıdayız. Peki ya tüm bu bağlantı hali bizi asıl önemli olandan, yani gerçek ihtiyaçlarımızdan koparıyorsa? İşte bugün Şule Şenol'un tam da bu can alıcı soruyu masaya yatırdığı müthiş denemesine dalıyoruz. Gelin bu iletişim paradoksunu birlikte anlamaya çalışalım.
Her şeyin başladığı yere, yazarın motivasyonuna gidelim mi? Bakın bu çok önemli. Bu deneme birilerine bir şey kanıtlamak ya da belirli kurallara uymak için yazılmamış. Tamamen saf bir kendini ifade etme arzusundan, bir ihtiyaçtan doğmuş. İşte bu samimiyet metnin her bir satırına işlemiş durumda. Ve işte yazarın ortaya attığı o devasa soru, o merkezi paradoks. İletişim araçlarımız hiç bu kadar gelişmemişken biz insanlar olarak birbirimizden ve asıl ihtiyaçlarımızdan hiç bu kadar uzaklaşmış olabilir miyiz? Bu sorunun peşine düşmeye hazır mısınız?
O zaman ilk olarak bu paradoksun tam da kalbine inelim. Yazarın sürekli bahsettiği bu iletişim paradoksu ne demek oluyor tam olarak? Yazarın temel tezi aslında çok net ama bir o kadar da sarsıcı. Diyor ki, internet bize sürekli bir iletişim vaat ediyor ama aslında en temel insani ihtiyaçlarımızı, mesela gerçekten bağ kurmayı, anlaşılmayı, hatta oynamayı bir sis perdesinin ardına saklıyor. Sürekli konuşuyoruz evet ama birbirimizi gerçekten duyuyor muyuz? İşte bütün mesele bu.
Yazarın metninde inanılmaz zekice bir detay var. Kasten büyük harfle yazdığı bu i ile başlayan kelimeler. İhtiyaç, içerik, iletişim, insan. Bunlar aslında bize yol gösteren birer işaret levhası gibi. Adeta denemenin şifrelerini çözen anahtarlar bunlar.
Peki bu iletişim paradoksu pratikte nasıl işliyor? Şimdi yazarın gerçek etkileşim dediği şeyle sosyal medyada sürekli yaptığımız o yüzeysel meşguliyet arasındaki o derin uçuruma bir bakalım.
Ve işte bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bir tarafta sorgulayan, cesaret ve anlayış inşa eden gerçek bir diyalog var. Diğer tarafta ise pasifçe tükettiğimiz, değerini beğeni sayılarıyla ölçtüğümüz tek yönlü bir paylaşım çılgınlığı. Yani gerçek etkileşim cesaret isterken, dijital etkileşim çoğunlukla sadece onay peşinde koşuyor.
Yazar bu fikri çok dokunaklı, çok kişisel bir anısıyla somutlaştırıyor. Öğretmen olan annesinden bahsediyor. Annesi, öğrencilerine sadece doğruyu öğretmekle kalmıyor, tahtaya bilerek yanlışlar yazarak onlara yanlışı sorgulama, "Hayır öğretmenim orası öyle değil" deme cesareti veriyor. İşte gerçek etkileşim tam olarak bu.
Ve yazar burada adeta bir dedektif gibi çalışıyor, o dikkatimizi çeken ama bize zerre kadar bir şey katmayan yüzeysel içeriklerin formülünü tek tek deşifre ediyor. Göz alıcı başlıklar, basit cümleler, ünlü birinden bir alıntı. Bu formülün amacı bize bir şey öğretmek değil, hayır. Tek amacı var, o an için dikkatimizi çalmak. Peki bu dijitalleşmenin tehdit ettiği tek şey etkileşim mi? Tabii ki hayır. Yazar çok daha temel, belki de en yaratıcı ve en insani yanımızın tehlikede olduğunu söylüyor, oyun oynamanın.
Bakın aradaki farka. Bir tarafta hayal gücünün sınır tanımadığı, çocuğun kendi kurallarını koyduğu, tamamen özgür ve yaratıcı gerçek oyun var. Diğer tarafta ise bir programcının belirlediği hedeflere ulaşmaya çalıştığımız, yaratıcılıktan çok talimatları takip etmeye dayalı dijital oyunlar. Yani biri keşfetmek, diğeri görev tamamlamak. Aradaki fark dağlar kadar.
İşte bu uzman alıntısı konuyu bilimsel bir otoriteyle mühürlüyor. Oyun sadece eğlenceli bir şey değil, beynin gelişimi için hayati bir gübre. Yani bir lüks değil, biyolojik bir ihtiyaç. Gelin konuyu biraz daha derinleştirelim. Yazar sadece ne tükettiğimizi değil, bilgiyi nasıl işlediğimizi de sorguluyor. Ve burada farkına varmak ile anlamak arasında yaptığı ayrım günümüzdeki bilgi bombardımanını çözmek için kilit bir rol oynuyor.
Bunu sosyal medyada gezinirken bir haber başlığı görmek gibi düşünün. O an için bir şeyin farkına varırız. Ama parmağımızı kaydırdığımız an o bilgi uçar gider. İşte yazarın söylediği tam da bu. Dijital dünya bize sürekli bir şeyler hakkında anlık farkındalıklar yaşatıyor. Ama bu asla derin bir anlayışa dönüşmüyor.
Gerçek anlamak ise bambaşka bir şey. O sadece okuyup geçtiğiniz bir bilgi değil. O kim olduğunuzun bir parçası haline gelen, dünyaya bakışınızı, hayattaki duruşunuzu kökten değiştiren bir şeydir. Anlamak, bilgiyi içselleştirmektir. İşte yazarın özlemini çektiği ve dijital çağda kaybettiğimizi düşündüğü şey tam olarak bu. Peki tamam, bütün bu tabloyu gördük. Ne yapmalıyız? İşte şimdi denemenin en can alıcı kısmına, yazarın hepimize yaptığı o ısrarlı, o inatçı eylem çağrısına geliyoruz.
Yazar önümüzdeki seçimi iki temel insan modeli üzerinden anlatıyor. Bir yanda Homo ludens, yani oynayan insan, merak eden, yaratan, sorgulayan. Diğer yanda ise Homo economicus, yani ekonomik insan. Sadece tüketen, verimliliğe odaklanan, önüne ne konursa pasifçe kabul eden. Yazar diyor ki, çağımızın savaşı tam da bu iki insan modeli arasında yaşanıyor.
Şu alıntıdaki sömürgeci egemenlik ifadesi aslında her şeyi özetliyor, değil mi? Bu kârı ve verimliliği insanın önüne koyan sistemin bizim o meraklı, yaratıcı ve oyuncu doğamızı sömürgeleştirmesine karşı aktif bir direniş çağrısı. Pasif kalma gibi bir lüksümüz yok.
Ve işte bu denemeden almamız gereken en temel ders bu. Çözüm, ısrar etmekte, cesur olmakta ve odağımızı bilinçli bir şekilde değiştirmekte yatıyor. Bu bir kerelik bir çaba değil. Bu sürekli bir direniş hali. Ve sonunda yazar topu doğrudan bize atıyor. Bu sadece bir teori değil, bu bizim günlük hayatımızda yaptığımız seçimlerle ilgili çok kişisel bir meydan okuma. Peki siz, dijital dünyanın o sağır edici gürültüsü içinde gerçek etkileşimi ve otantik oyunu seçmek için ne kadar ısrarcı olacaksınız? Unutmayın, seçim sizin.